İhanetten yargılanacaklar.
Bahsediyorum.
Vatana ihanetten yargılanacaklar.
Hiç kim yargılayacak? Kim yargılayacak onları?
Cumhurbaşkanı da, Başbakan da, Genelkurmay Başkanı da hepsi devran değişecek ve bu vatan toprağını vermek vatana ihanettir.
Kim? Kim yargılayacak? Eğer yargılamanız gerekseydi biz Musul'u ve Kıbrıs'ı verdiğiniz için sizi yargılatırdık.
93 sene önceki şeyden dolayı.
Evet ama yargılanacaksınız tabii ki. Bu vatanı ihanetten dolayı.
Ben mi ya?
Bu paçavrayı imzaladı, bu paçavrayı kim imzaladıysa onlar yargılanacak.
Yaşamıyor ki hiçbiri şu anda o insanlar. Canlandırıp mı yargılayacaksın?
Onu kim destekliyorsa onlar yargılanacak.
Allah Allah.
Evet. Cumhurbaşkanı falan yargılanmayacak. O hayalleri görmeyin. O hayalleri görenleri 15 Temmuz'da gömdük biz.
Bak.
Onun için boş yere şimdi öyle orada atıp tutmayın.
Çok bu işi bilen isimler söylüyor.
Korkutamazsınız artık gözümüzü. Öyle albaylarınız falan Vatan Partisi'nin genel başkanı yani çıkıp biz korkmuyoruz artık. Bu millet korkmadığını gördü. Öyle Cumhurbaşkanı habire çıkıp televizyonlara falan çıkıp tehdit etmeye kalkmayın. Yok, Türk solunun başındaki adam da dar ağaçlarını göstererek seni böyle yargılatacağız demişti. Şimdi içeride cezasını çekiyor. Onun için tehdit etmekten vazgeçin.
Vallahi bak bu işi bilenler, tehdit etmiyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı'nı tehdit etmeyin. Sayın Cumhurbaşkanı'nı tehdit etmek demek Türk milletini, bu milleti, bu halkı tehdit etmektir.
Tamam peki hadi yeter. Bir dakika bekle.
Etmeyin.
Tamam bir dakika.
Bu bizim kırmızı çizgimizdir.
Bak bu 16 17 adayı
Bu tehditkar tavrınızdan vazgeçin.